Hoş geldin.
Hoş buldum.
UX okulundan mezun olduktan sonra sizleri böyle bir alıp sorular sormak istedik. Bu deneyiminizi diğer arkadaşlarımıza aktarmak ve sizlerden öğrenmek adına. UX okuluna başlamadan önce ne yapıyordun? Çalışıyor muydun? Okuyor muydun?
Üniversitedeydim, son sınıftaydım. Okulu bitirmem için son birkaç ayımdı. Endüstriyel tasarım okuyordum ve her zaman UX'e yönelmek istediğim için öyle bir süreçte okulu bitirmeye çalışıyordum diyebilirim.
Bir yıl öncesinde mezun olmuştum. Ardından da zaten yazılım geliştiricisi olarak bir firmada işe başlamıştım. Hala o firmada çalışıyorum. UX okulu sonrası staj öncesi işte istifamı verdim. Son günlerim diyebiliriz.
Ben de endüstri ürünleri tasarımcısıyım normalde. Mezun olduğumdan beri aslında ürün tasarımı namına çok fazla şey yapmıyorum. Genel olarak grafik tasarım alanına yöneldim ve çalıştığım firmalar biraz beni bu konuda sürüklediler. Yani sosyal medyaya tasarım da yaptım. Dergi de yaptım. İşte yeri geldi benden en son zaten bu UX mevzusuna geçmemdeki ana sebeplerden biri çalıştığım ajans benden web tasarımı yapmamı istedi.
Ben bu okuldan önce, lansmandan önce daha doğrusu aktif olarak çalışıyordum. Daha sonra lansmana katıldım ve aslında yani biraz şeydi, farkındalığım vardı. Hani sektör değiştirmeyi zaten düşünüyordum. Ama bu lansman beni biraz şey yaptı. Ya evet, madem böyle bir yola gireceğim, madem zaten başvurmuşum, düşünüyorum da. Ben çünkü okula başlamadan önce bir bireysel eğitim almıştım Userspots'ta. Öyle olunca orada zaten bir <laughs> aydınlanma yaşadım. Hani dedim ben evet sektör değiştirmeliyim. Bir de lansmana katıldım. Hani madem böyle bir yola baş koydum, artık tamamen bir şeyler yapmam lazım, harekete geçmem lazım diye düşündüm. Normalde muhasebeci olarak <laughs> çalışıyordum. Denetçi yardımcılığı yapıyordum daha doğrusu. Mali müşavir stajyeriydim. Bıraktım, birden bıraktım yani. Dedim ben sektör değiştiriyorum, kusura bakmayın. Onlar tabii şaşırdı, nasıl yani falan. Dedim yani insanın kendine ait olduğu hissettiği bir yer vardır. Hani ben gerçekten lansmanda bir aydınlanma yaşadım. Hani insan yaşar ya, böyle bir yolda gidersin bir ışık vurur falan. Öyle bir aydınlanma yaşadım ve ertesi gün ya da bir sonraki gün olması lazım işi bıraktım.
Ben avukattım. Yaklaşık 3 sene avukatlık yaptım aslında aktif olarak. iyzico'daydım. Yani yine aslında teknoloji tarafındaki bir şirkette avukat olarak çalışıyordum. <clears throat> Fakat sonra dizayna olan ilgimi fark ettikten sonra aslında product tarafına biraz girişimle, yani oradaki ekibi gördükten sonra böyle kendimi biraz keşfetmemle birlikte işten ayrılmaya ve dizaynla ilgili bir şeyler yapmaya karar verdim.
Marmara Üniversitesi'nde işletme okuyorum ben şu an. Ya bir yandan ona devam ediyordum ama oradan da yeterli tatmin alamıyordum kendimi geliştirme açısından. Userspots'u da ne zamandır takip ediyordum.
UX Okulu ile beraber tam tempo UX'te devam ediyorum.
Peki şunu soracağım sana. Bu okul içinde bulunan eğitimleri ayrı ayrı da alabiliyorsun aslında Userspots'ta. Neden okulu tercih ettin?
Okul tercih ettim çünkü daha önce tabii ki baktım hangi eğitimler hangi süreçlerden geçerek bize veriliyor diye. Akış daha bütünsel geldi ve açıkçası biraz da sık sorulan sorulara tabii ki baktım, inceledim. O sorular doğrultusunda hani bu 8 aylık staj dahil 8 aylık süreçten sonra bir UX profesyoneli olabiliyorsun. Bu vaat aslında benim çok ilgimi çekti. Yoksa dediğim gibi ben bireysel eğitimlere de bakıyordum. Hatta aldığım işte online UX eğitimini almıştım bireyselde. O da çok güzel bir eğitimdi bu arada. Ama okul daha kapsamlı, daha şey noktaları, özel noktalara değinen uzun bir süreç olduğu için okul tercih ettim bireyselden ziyade.
Ya şöyle aslında kendim bildim bileli aslında yazılım tarafında çalışmayı istemiyordum. Ama işte pandemiydi, ekonomik koşullarda teklif <laughs> gelince balıklama atlayıp hani o tarafı da görmek istedim aslında. Hani işin mutfağından başlamak istedim. Öyle başladım ama başta hani yine hoşuma gidiyordu. Ama zaman geçtikçe o konuda uzmanlaşamadığımı fark ettim ve çok mutsuz oluyordum o işi yaparken. Yani o iş benim için sadece böyle hani para kazanmak için yapılan bir şey ve mutsuz eden bir şeydi. Ben de araştırmaya başladım ve işte bunun sonucunda da hani UI UX araştırırken Userspots'la karşılaştım. Ardından Instagram sayfalarını takip ettim. Daha sonrasında da zaten UX Okulu diye bir şey varmış. Hani eğitimleri ayrı ayrı biliyordum ama hani çok başvurmayı düşünmemiştim. Hani tek tek ayrı ayrı ama bunların hepsinin bir paket olarak verilmesi çok daha iyi olduğunu düşündüm. Dedim neden olmasın?
Userspots enteresan bir şekilde gözüme şey geliyor böyle, nasıl diyeyim, şey bir imajı var. Yani UX alanında ilk hani tek bir yermiş gibi durduğu için ben zaten sosyal medya, o zamanlar sosyal medyayla kim ilgileniyordu bilmiyorum ama sürekli ilk paylaşılan şeye like atan tip olurdum genelde böyle hani işsiz de olduğum için sürekli LinkedIn'deydim zaten. Yapacak bir şeyim de yoktu o kadar. O yüzden böyle bir şans oldu ve UX okuluna bu şekilde başladım.
Az önce söylediğim gibi UX aslında her zaman aklımda olan bir şeydi. Fakat okuldaki eğitimin UX öğrenmek için yeterli olmadığını düşünüyordum. Bu yüzden de hep arkadaşlarıma UX istediğimi, işte yaptığımız stajlardan sonra da ürün, üç boyutlu üründense işte dijitale yönelmek istediğimi, teknolojinin buraya geliştiğini söylüyordum. Bir gün Paşabahçe'deki tanıştığım arkadaşlarımdan biri bana şey demişti. Benim işte böyle bir tanıdığım şirket var, ismini duyduğum. Hani çok güzel imkanları var. Bir buraya bak, bir burayı dene demişlerdi.
Ben de baktığımda bu UX okulunu aslında gördüm. Biraz benim için arkadaş önermesi diyebilirim.
Öncelikle Userspots'un sektördeki imajı bana çok böyle iyi geldi. Bir şey öğrenmek istediğimde de genelde Userspots sitesinden öğreniyordum, videolarından öğreniyordum. Genel olarak seviyordum Userspots'u ve takip ediyordum. Sonrasında UX Okulu ilan şeyini görünce de direkt başvurmak istedim.
UX okulunun birinci günündeki Bahar ile UX okulundan mezun olurken yani son gündeki Bahar arasındaki fark neydi? Neler değişti?
UX okulunun birinci günü Bahar bir üniversite öğrencisiydi. Sektörü okulda gördüğü dersler kadar öğrenmiş bir insandı. UX okulunun son günü Bahar işe girmiş, Userspots bünyesinde çalışan bir insandı. Çünkü bu UX okulu sürecinde sadece okulda aldığımız eğitim gibi bir ders görmek değil de ekip içerisinde nasıl çalışılır, İşte U21 görevleriyle birlikte aldığımız o deneyimler, tasarım nasıl daha iyi yapılır, nasıl kullanıcı odaklı düşünebiliriz, bunları da öğrenmiş olduk. Bu yüzden birinci günü ve sonuncu gün arasındaki Bahar birbirinden çok farklı iki kişiler diyebilirim.
Ben tamamen farklı bir yerden geldim. Hiç alakam yoktu açıkçası. İlgim vardı ama program kullanmayı bilmiyordum. Bilmediğim bir sürü şey vardı. Ama mezun olduğum zaman ilk günüme baktığımda çok fazla üstüne eklendiğini düşünüyorum. Çok fazla bilgi olduğunu düşünüyorum. Yani yapabileceğimi fark ettim ve dolu çıktığımı düşünüyorum buradan.
Evet, aynı şekilde. Ya zaten tasarım çıkışlıyım ama ben basılı işlerde çalıştım. Hep hiç dijitale çalışmadım. Öğrenci olarak da ilk defa bulundum dijitalde. Yani öğrenilebilir bir süreç bence. Ya ben mutluyum. Yani geldiğim noktadan çok mutluyum. UX okulundaki arkadaşlarımızdan da hani yani böyle çok iyi yerlere geleceğine inandığım çok insan var.
UX'in ne demek olduğunu tam bilmiyordum haliyle ilk gün. <laughs> İlk günden bugüne kadar onun hani onu öğrenme serüvenim oldu bir defa. Onun dışında hani o gün şeydim böyle hani sanki dersteki herkes biliyor bir şeyler ve ben hiçbir şey bilmiyordum. Öyle bir gündü. Ama ondan sonra hani yavaş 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 programları, dersleri, hani teknikleri öğrene öğrene bugüne kadar geldik. Şu anda hani hala oldum demiyorum. Hani hala öğrenmeye devam ediyorum ve hani kendimizi geliştirecek çok uzun bir süreç de var, hala devam ediyor yani.
Peki eğitimin yanında yaptığınız görevler de bu sürece katkı sağladı.
Bize verilen bu görevler, ya daha doğrusu bize verilen değil de bizim kendimiz bir havuzdan seçip işte bu görevi ben yapmak istiyorum diye talep ettiğimiz görevler U21 görevleri. Ve bu U21 görevleriyle birlikte aslında sizin öğrendiğiniz şeyleri Sizden çok daha önce öğrenmiş ve bir ekip içerisinde çalışan insanlarla birlikte yapmanız diye tanımlayabilirim. Yani evet, siz bir yandan okuyorsunuz ama bir yandan da sizden önce okumuş, bu işi zaten yapmakta olan insanlarla birlikte bu işi bir şekilde ekibin bir parçası oluyorsunuz. Ve bir anda bence, ben buna inanırım, denize atlarken de iskelenin sonundan bir anda atlamak gerekiyor. Yani iş ortamı da böyle. Bizim için bu U21 görevleri iskelenin sonundan denize atlamak gibiydi.
Ben şimdiye kadar iki tane görev aldım. Biri benchmark'la ilgili bir görevdi. Biri de işte içerikle ilgili bir görevdi. Yani U21 ile ilgili aslında tam ne olacağını bilmiyorduk ta ki görevler gelene kadar. Sonra görevler gelmeye başladıkça aslında görev de geldiğinde böyle bir genel bir panik havası yaşadık. Ya nasıl yapacağız falan. Ya işte bir yol olsa, bir taslak olsa da baksak ve aslında oradan görsek gibi. Sonra aslında bunun bize gönderilmeme nedenini de fark ettik. Çünkü orada biraz kendi halimize bırakılmamızın şöyle bir nedeni vardı bence. Keşfettik. Yani müşteriyle konuşmayı keşfettik öyle. Yani müşteriyle nasıl iletişime geçeceğimizi keşfettik. Veya ortaya çıkaracağımız o işte şeyin metnin ya da ortaya çıkaracağımız o benchmark raporunun aslında bir örneği olmasa elimizde bizi bir challenge gibiydi bence. Ve bakalım neler yapabiliyoruzu gördük orada. Ve ben çok tatmin oldum bu 21'den.
U21 bize görevler sunuluyor. İsteyen oraya başvurabiliyor, hem kendini geliştiriyor hem de bu okul süre zarfında kendi harçlığını çıkartabiliyor diyebilirim. Ben de başvurdum ve ben de yaptım ve benim için hem öğretici oluyor hem de dediğim gibi böyle ufak ufak bir şeyler kazanmanın o mutluluğunu hissediyorsun. Sektöre böyle ufak ufak adım attığını hissediyorsun. O yüzden benim açımdan çok motive edici oluyor ve çok faydalı olduğunu da düşünüyorum.
UX okulunun eğitim dışındaki diğer avantajlar hakkında ne düşünüyorsun?
Zaten U21'i saydım. Gerçekten çok önemli bir avantajdı. Ben ve bence bütün arkadaşlarım için. Onun dışında mentorlarımız vardı. Mentorluklar gerçekten bir okulda hocanıza gidip elinizde test kitabınızla birlikte hocam hocam ben şu soruyu çözemedim demek gibiydi. En ufak bir şeyde takılı kaldığınızda ya da bazen motivasyonunuz düştüğünde bile kalkıp ya işte böyle ilerlersen çok daha rahat edebilirsinden tutun. Bu işte UX'in en basit prensiplerine kadar size her şeyi açıklayan tamamen ekip içerisinden insanlar vardı, tasarımcılar vardı, researcher'lar vardı. Ve bizi süreç boyunca hiçbir zaman yalnız bırakmadılar.
UX'leri ben daha aslında yeni yeni keşfediyorum. Yani bize daha önceden bir görev verildi, bir genel hatlarıyla bakın kurcalayın diye. Onu yapmıştım ama böyle bir kursa başlayayım, oradaki derslere tam anlamıyla başlamamıştım. Bu hafta ilk defa böyle işte mesela UI Elements için bir ders açtım. Yani onu bitiriyorum gibi.
Orada şunu fark ettim. Mesela çok düzenli bir şey var orada. Yani bir konuya giriyorsunuz. Orada önce bir dersin içeriğini okuma imkanınız var. Sonra onun testi gibi bir şey oluyor ya. O testi de bitirdikten sonra çok düzenli bir öğrenme süreci var. Ben bunu normalde kendim bireysel yapıyordum. Nasıl yapıyordum? Örneğin işte Medium'da bir yazı okuyorum. İşte UX Planet'a giriyorum, bir yazı okuyorum falan ama orada çok daha böyle bölük pörçük. Yani kendim bir konu bulmaya çalışıyorum. Hani bugün ne okusam gibi bir düşüncem oluyor. UX Salon'un böyle çok daha derli toplu ve aslında tabii çok daha akademik anlamda böyle iyi bir dille yazılmış olanı gibi. Bir de test imkanı da olduğu için böyle kurs sonu full böyle bir review için böyle overall bir şey olduğu için, test olduğu için mesela orada da yani dün yaptığım dersin sorularını görüp böyle ha tamam buydu falan diye hatırlama imkanım oluyor. Ben UX'yi bayağı sevdim.
Bir okulsunuz ve bir arkadaşlığınız var. Online süren bir arkadaşlığınız var ama bu okul arkadaşlık ilişkiniz nasıl şu anda merak ettiğim şeylerden biri.
Evet. Ya aslında o çok iyi işte onu da söyleyecektim. İyi ki hatırlattınız. Yani insanların böyle birinin suratı düşük olsa veya o şeyi nedir onun adı iletişimi bozan biri olsa gerçekten bu kadar keyifli bir süreç olmazdı. Hani tesadüfen mi oldu yoksa gerçekten bu sürecin bir parçası mı bilmiyorum ama herkes birbirine o kadar yardımsever, bilen bilmeyen, o kadar bir bütünleşik bir halde kaynaşıyoruz ki yani en ufak bir şeyde sorabiliyoruz, dertleşebiliyoruz. İletişimimiz çok güzel bir şekilde ilerliyor. Bunun da çok büyük bir etkisi var. Çok büyük şans oldu bizim için herkesin aynı dilden tanışabilmesi, aynı hedeflere doğru yönelmiş olması. O yüzden o da çok büyük bir artı bizim için.
Böyle birbirleriyle iletişim halinde kocaman bir komünite olması çok iyi hissettiriyor. Ve böyle birbirinden iyi insanlar var. Alanında farklı farklı alanlarda uzman insanlar var. Bir şey merak ettiğinde ona danışıyorsun, başka bir şey merak ediyorsun, başkasına danışıyorsun. Bu çok keyifli ve öğrenim hızını, ya öğrenimini çok hızlandırıyor. Ekip de kendi içinde belli geçmişi olan, belli sektörlerde yer almış insanlar. Onlardan da çok faydalanıyorum. Eğitmenlerden de çok faydalanıyorum. Ya herkesten Userspots çatısı çok geniş bir çatı olduğu için faydalanabileceğim çok fazla kişi, çok fazla alan var. O yüzden böyle teker teker olmaktansa çok geniş çaplı bir okul içerisinde olmak çok daha verimli geçiyor benim açımdan.
Ben şöyle diyebilirim önce, ilk buluştuğumuz gün, yani ilk UX okulunun başladığı gün herkesi görüyorum, farklı farklı insanlar var, hiçbirini tanımıyorum ve hani yanımda değiller. İlk başta kendimi çok uzak hissettim çünkü öyle bir ortamda çok konuşamadım açıkçası. Kimseyi tanımıyorum, yanımda olmamaları falan beni kötü etkiledi. Ama daha sonra buluştuğumuzda herkesi çok sevdim, herkesin çok sıcakkanlı olduğunu fark ettim ama bunu oradan anlamam biraz uzun sürdü. Yani birkaç ders sonra aslında anlamaya başlamıştım ama tam böyle kaynaşmamız buluşmalarla oldu. Ama bu 8 aylık bir süreçti. Okuldan mezun olduktan sonra, üniversiteden mezun olduktan sonra, boşta kaldıktan sonra bir sene böyle bir şeye girmek beni tekrar öğrenci gibi hissettirdi ve evde dahi olsam o aslında sınıf ortamını hissedebilmeye başladım.
UX Okulu öncelikle inanılmaz samimi bir ortamdı. Ben bu normal bootcamp'ler gibi bekliyordum aslında. Ama onun çok daha farklı bir Havası vardı. İlk birkaç gün arkadaşlarımızla çok fazla muhabbet etmemiştik. Çünkü online süreçte bir topluluğa ait hissedebilmek bence çok zor. Ama biz bunu yıktık. Biz çok iyi bir topluluk olduk. Birlikte dışarı çıkıp muhabbet ettik, eğlendik, gezdik. Bir şey yapamadığımızda saat gece 3 bile olsa birbirimize mesaj attığımızı fark ettik. Ya da çok güzel bir tasarım sitesi bulduğumuzda bunları birbirimize hiç ya ben bunu kendime saklayayım demeden attığımızı fark ettik. Yani aslında gerçekten o bir arkadaş ortamı, hem de özlediğimiz bir arkadaş ortamıydı. Birlikte öğrendiğimiz bir arkadaş ortamıydı. Çünkü artık Udemy'den, yani kalkıp böyle bir sürü siteden bir sürü şey eğitimi alabilirsiniz. Ama kendinizi bir komünite içerisinde hissetmek, bir yere ait olduğunu hissetmek bence öğrenme hızını çok fazla artırıyor.
Ben de UX okulundan önce yani 1,5 yıldır işsizdim. İşten ayrıldım. Ve gerçekten hani var olduğum işte hiç mutlu değildim. Bir şeyler katmak istiyordum kendime ama hani nasıl katabileceğimi hep araştırıyordum. Sürekli araştırıyordum. Ve hani bu yani UX okulu diye bir şey olunca gerçekten ben de tekrar öğrencilik hayatıma geri döndüm ve hani yeni insanlar tanıyıp hani deneyime deneyim kattım diyebilirim yani işin <laughs> özüyle.
Bir sürü farklı şey grubumuz var işte, bir kendi aramızda goy goy grubu kurmuştuk. Onun dışında böyle işte hayvanlarımızı, petlerimizi paylaştığımız ayrı bir grubumuz var işte. Müziktir, filmdir, kitaptır, kaynak paylaştığımız grubumuz ayrı var. Onun dışında Discord'da işte oyun konuşanlar var, NFT konuşanlar var, işte coinlerle ilgili konuşanlar var. Böyle her telden bir sürü insan bir araya gelmişiz yani ve bence birbirimizi çok güzel yükseltiyoruz, ben öyle düşünüyorum.
Daha okul disiplininden ziyade bakış açısı olarak görüyoruz dersleri ve süreci. Hani birbirimize yardım ediyoruz. Daha böyle dayanışma içinde geçiyor. O yüzden hani evet bir okul, bir süreç olduğunun farkındayız ama disiplin olarak değil de bir şey olarak, hayat tecrübesi olarak görüyoruz gibi geldi bana. Ben öyle görüyorum yani. <laughs> Şimdi tabii benim aslında bu okula başvurmamdaki en büyük motivasyonlardan biri okulun bahsetmiştim gerçi ama tasarım odaklı birinden ziyade aslında sektörden olmayan birilerinin de açık olması çok büyük avantaj. Ben sektörü değiştirmeye karar vermez elbette mesela çok popüler günümüzde yazılım. Hani acaba dedim oraya mı yönelsem? Ama genelde bu tarz bootcamp'ler veya eğitimler illaki bir akademik kariyer veya lisansta bağdaşlaşmış bir bölüm istiyor. Ama Userspots öyle değil. Hani hepiniz gelin diye herkese kucak açmış. Yani yeter ki bir ilgin, bir bilgin olsun. Sen bu işi iste. İstedikten sonra her şeyi başarırsın diye düşünüyorlar. Beni gerçekten bu çok cezbetti. Hani girdikten sonra aslında ben buymuşum ve yapabiliyormuşum. Bunu fark ettim. Benim için çok büyük bir artısı oldu ve herkese öneriyorum. Şimdi eşim de hatta acaba ben de mi katılsam? Çünkü öyle isteyerek, öyle motivasyonlu bir şekilde yapıyorum ki ya senin bu işin çok iyiymiş, ben de mi başvursam falan oldu. Katılacağız lansmana. <laughs> İzleyecek o da.
Ben tasarıma ilgisi olan, UX'e ilgisi olan, UI'ye ilgisi olan herkesin bu okul çatısı altında istediği şeyi yapabileceğini düşünüyorum. Çok sağlam bir komünite var, iyi eğitimler veriliyor. Yani kendine background'da çok zayıf olduğunu düşünse burada çok şey öğreniyor ve istediği yere gelebileceğini düşünüyorum bu okul sayesinde. Yani hiç çekinmesin, başvursun.
Ben UX okuluna kazandığımı öğrendiğim gün önce bir tereddüt ettim. Çünkü hiç bu tarz bir bootcamp'e gitmemiştim. Hiçbir bu şekilde eğitimleri bilmiyordum. Çünkü ben biraz sığ görüşlüydüm. Okul üniversiteden alınır tarzında düşünen insanlardandım. Ama gerçekten hayattaki en büyük şanslarımdan biri o gün bir delilik yapıp tamam kayıt oluyorum dememdi. Çünkü öğrenciydim kayıt olurken ve hani şunu düşünüyordum. Ya hani kötü bir eğitimse, ya hani daha önce onlar da denememiş. Bu kadar belki hani para vermek istemediğim bir dönemdeyim şeklinde düşünüyordum. Bu tarz sorular varsa aklınızda, çünkü benim vardı. Bence bunları bir kenara atın ve deneyin. Çünkü ben şu an Userspots'ta çalışmaya başladım. Yani ne getireceğini, hayatın ne zaman nerede olacağınızı, bunun nasıl planlandığını hiçbir zaman bilemiyorsunuz.
Böyle bir istekleri varsa, böyle düşünceleri varsa bence hiç beklemesinler. Çünkü gerçekten en doğru yerin olduğunu düşünüyorum. Gerek görevleriyle, gerek yaptığımız projelerle gerçekten çok ilerleme kaydetmeyi sağlayan bir şey.
Hatta şunu ekleyeyim. Bize UXL diye bir hizmet sunuldu ve biz oraya premium olarak üyeyiz şu an. Ben işte oradaki bazı işte skill'leri işte tamamladım, işte eğitimleri aldım ve işte LinkedIn hesabıma mesela attım ve orada hani gün içinde mesela ben şu an o zamanki duygu hani iş başvurusu yapmakta biraz tedirgin olabilirdi ama mesela o zaman bana aynı gün içerisinde 3 tane iş teklifi geldi ve hani şaşırdım yani, hani bir UXL bu kadar, hani bir de Userspots böyle bir imkan sununca hani direkt böyle biraz hani kalifiyeli bir eleman <laughs> gibi işte algılandım o yüzden. Bence başvurmak isteyenler ya hiçbir şey için seviyorsanız konuşun, başvurmak istiyorsanız başvurun. Hani ya acabalarla yaşanmaz. O yüzden istediğinizi yapın ve bence eğer UX'çi olmak istiyorsanız hani bu kurumun gerçekten Türkiye'de bu alanda köklü bir kurum olduğunu da bilin ona göre.